Vakıf Katılım İnsan Kaynakları Müdürü Gülsüm Çetinkaya ben. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu platformu oluşturan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Vakıf Katılım olarak aslında katılım bankacılığının en genç üyelerinden bir bankayız ve bu dijitalleşen dünyada da en genç üyelerinden biri olarak RPA kullanımını hayata geçiriyor olabilmek bizim için oldukça motive edici. Biz aslında RPA kullanımını anlatmadan önce RPA'nin vakıf katılımda neler kazandırdıklarını, süreçlerin nasıl işlediğini anlatmadan önce bu ihtiyacın nereden doğduğunu, nasıl ortaya çıktığını biraz aktarmak istiyoruz. Bugün baktığımızda ki sabahtan beriki oturumlarda da aslında bunu görüyoruz. Çalışan bağlılığının ne kadar önemli olduğunu, günün sonunda insan kaynakları yönetiminde çalışan bağlılığına yaptığımız tüm yatırımlardan bahsediyoruz. Tabii ki bu bizim için de çok kıymetli. Bugün 5 yıllık bir banka olarak biz aslında son 4 yılda özellikle çok fazla ivme kat ettik bu anlamda. Çalışanlarımızın memnuniyeti, motivasyonu, bağlılığı noktasında. Bunlar bizim için motive edici. Tabii ki burada birçok çalışmalar yaptık. İşte özel günlerinde yanında olduk, kötü günlerinde yanında olduk. Onlara bir takım özel etkinlikler düzenledik. Bir takım hakları konusunda iyileştirmeler yaptık. Ödüllendirme projelerimiz oldu derken biraz daha bunları incelemek istedik aslında. Hem yaptığımız araştırmalarda hem de biraz akademik çalışmalarla beslediğimizde neler karşımıza çıktı diye düşündük. Bu çalışmayı yaparken de aslında karşımıza çıkan en önemli kaynak olgulardan bir tanesi psikolojik güçlendirme. Aslında insanlar iş hayatında ve çalışma hayatının her aşamasında hangi ünvanda olursa olsun yaptıkları işe biraz daha anlamlı, biraz daha etkili olmak, yani operasyonel bir işten ziyade ben bu işi yaptığımda stratejiye ne kadar dokunurum, büyük resimde nerede olurum ki yeni neslin en çok sorguladığı şeylerden bir tanesi bu, kararlara dahil olmak mesela. İşte seçimlerimi kendim yapabilir miyim, kendi işimi kendim dizayn edebilir miyim gibi bir takım yeterlilikler de kurumum bana yatırım yapabilir mi noktasında aslında bir takım bize raporlar ve araştırmalar bize bunu söylüyor. Bunun yanında tabii ki bunu duyarak sadece kayıtsız kalmak yerine organizasyonel olarak, yani bu örgütsel desteğin de veriliyor olması çok kıymetli. Biz hepimiz her zaman şunu söylüyoruz. İşte çalışanlarımız daha etkili olsun, daha inovasyon bakış açısına sahip olsun, yeni fikirler getirsinler gibi böyle platformlar da kuruyoruz hatta. Fikirlerin paylaşıldığı platformlar.
Ama bunları yaparken ne kadar çok onların algıladığı bir örgütsel destek var. Biraz buna odaklanmak gerekiyor. Çünkü algılanan örgütsel destek bugün gerçekten akademi dünyasında da çok çok önem verilen konulardan bir tanesi aslında. Peki bunları yaptığımızda kişilerin inovasyon davranışı gelişiyor mu aslında? Buna bakıyoruz. Yani inovatif düşünme, işte bugün bahsettiğimiz işte özellikle Ozan Bey sabah açılışta ilk sunumlardan biriydi sanırım. 2025'teki yetkinlikleri paylaştığında analitik düşünmeyi gördük orada hep birlikte. Yaratıcı düşünme becerisini, teknoloji kullanımını gördük. Tabii bu yetkinliklerin gelişmesi, oluşması için de bir takım örgütsel desteklerin ortaya koyulması gerekiyor. Bunları sadece soyut kavramlar olduğunda davranışa dönüşmediğinde, yani inovasyon davranışı gelişmediğinde de aslında ve bu alanları biz açmadığımızda da kişilerden çok fazla şey beklemiş oluyoruz. Aslında tüm temel felsefe bu noktadan doğdu diyebiliriz. Biz neler yapabiliriz? Çalışanlarımızı biraz daha teknolojiyle yakın hale getirmek. Yani bunu BT ekiplerinin dışında, teknoloji ekiplerinin dışında tüm bankada eğer dijitalleşme diyorsak, tüm dünyada dijitalleşme diyorsak, bugün en operatif gördüğümüz bir birimde bile aslında dijitalleşmeyi hayata geçirebiliyoruz. Neyle geçirebildik biz? Geçirmeye başladık diyeyim. Çok daha doğru olacaktır. Aslında robotik proses otomasyonuyla geçirdik. Baktığımızda aslında çok kısa tanımıyla, çok da tekniğe boğmak istemiyorum. Çok kısa tanımıyla biz RPA nedir dediğimizde yazılım robotları aracılığıyla işlemleri otomatikleştiren, aslında sizin benim gibi bir sicili olan sanal bir arkadaş baktığımızda. Ve bu sanal arkadaşlarımız neler yapıyorlar? Biraz onlardan bahsedelim. En önemli özelliklerinden bir tanesi çoklu işlerde görev alıyorlar. Şimdi biz bugün hep şey diyoruz, işte ben mesela insan kaynaklarında birçok servis var. Ücretten tutun performansa, işte organizasyonel gelişimden işveren markasına, yetenek yönetiminden süreç yönetimi ekibine kadar birçok alanda görev alıyor arkadaşlar. Ama biz burada ve diğer birimlerde de disiplinler arası çalışmayı çok önemsiyoruz. Şimdi robot bunu yapabiliyor. Yani robot aynı anda ücret ekibinde bir e-vizite işlemi yapabilirken aslında kredilerde bir kredi garanti fonu işlemiyle ilgili ya da şubenin bir tanesinde müşteri talep formu ile ilgili çalışma yapabiliyor. Aslında multitasking burada çalışıyor. Bu anlamda güçlü bir özellik. Biz istiyoruz ki tüm çalışanlarımız artık farklı farklı alanlara da geçsinler ve hani buradaki kariyer yollarını da böyle yönetelim de istiyoruz aslında.
7/24 çalışabiliyorlar. Bu bizim yine en çok sevdiğimiz kazanımlardan bir tanesi. Çünkü biz ekiplerimizi 7/24 çalıştırmak istemiyoruz. Ekipteki arkadaşlarımız, tüm çalışanlarımız daha verimli bir şekilde mesai saatleri içerisinde çalışsınlar. Mesai saatleri dışında robotlar zaten o anlamda sistemi kurup gittiğinizde ertesi güne kadar çalışabiliyorlar. Bu anlamda da çalışana aslında motivasyon sağlayabilecek unsurlardan bir tanesi. Farklı dijital manzaralarda gezinebiliyor. Bu ne demek? Bu aslında şöyle, siz normal bir birey olarak herhangi bir alanın içerisinde sadece yönetim yapabiliyorken, biliyorsunuz burada birçok bilgi güvenliği gibi engeller var ama robotta bu tanımlamaları zaten birçok onayları alarak gerçekleştiriyorsunuz. Robot sadece ilgili birime giriyor ve bir dijital iz bırakıyor sonuçta bu anlamda nereye tıkladığıyla ilgili. Ve işte örnek veriyorum, herhangi bir PDF'in açılmasından, işte herhangi bir web sitesi ziyaretine, farklı bir kurumla entegrasyon yapılması gerekirken o kurumun herhangi bir ekranına tıklayıp oralardan kendi kurumsal kaynak planlamamıza kadar birçok mecrada web sitelerinde gezinebiliyor. Buraları tarayabiliyor biz tanımladıktan sonra. Ve tabii ki önemli özelliği tekrarlayan işleri. Zaten bugünün dünyasında en çok problemlerden biri insanların, biz bu business partner görüşmelerinde de aslında duyuyoruz. Rutin iş yapmaktan sıkılma ki gelecek nesil dediğimiz nesil rutin iş yapmaktan çok daha hızlı sıkılıyor. Operasyon kadrolarında bu çok fazla. Aslında hem bunu önlemek hem de bu tekrarlayan işlerde de insan hatası, yani sayfalarca Excel'i bir şekilde kontrol etmesi gereken hassas noktada robotun hata yapma riski yok. Yani tekrarlayan işte. Hata nasıl olabilir? O ilgili site kapanmıştır. O ilgili yerde başka bir hata vardır. Robot bunu da mail atar zaten. Böyle bir yere ulaşamıyorum diye. Bunu da siz kodlarsınız robota. İkinci, üçüncü hatanda haber ver ya da ilk hatanda bana haber ver iş kritikse diye. Bunu da yapabiliyor aslında. Uygulaması ve ölçeklendirmesi çok hızlı robotların. Bugün siz bir işi, bu robotlara yaptırdığınız her işi yazılım geliştirmeyle zaten yapabiliyorsunuz. Ama ve lakin orada önemli olan işte bilgi teknolojilerinin gündemine girmeniz gerekiyor. Bu kadar iş yükü içerisinde ve belki orada 6 aya kadar sürebiliyor bu işler. Biz burada 20 günde robot yazılımını yaptırıp robot mimarlarına, birazdan bahsedeceğim robot mimarlarından, ve kendi yazılımlarını yapıp hayata 6 ay beklememiz gereken işi belki 20 günde geçirebiliyoruz. Diğer sistemlerle entegre çalışır. Sistemlerle ilgili hiçbir sıkıntısı yoktur. İnsanın erişebileceği her sisteme tanımladığımız sürece erişebilir. Peki, RPA'nin genel anlamda kurumlara kazandırdıkları neler olabilir diye baktığımızda biz şunu gördük: tutarlılık ve standartizasyon sağlıyor.
Bugün örnek veriyorum, ücret ekibinden bir arkadaşınızın yaptığı bir işti bu belki. Sonra robotlara aktardınız ama eğer bu olmasaydı o arkadaşımız işten ayrıldığında yeni aldığımız arkadaşımız ya da farklı birime geçtiğinde yeni aldığımız arkadaşımızın onu öğretmesi, tekrar tutarlı aynı disiplinli şekilde yapıyor olması gibi maliyetleri azaltır aslında. Ve standartizasyon sağlıyor. Şube ağı geniş olan sektörlerde, mesela bankacılıkta öyle. Bugün baktığımızda 125 şubemiz var, 124 şubemiz var. 124 şubede müşterileri aynı standartizasyonda sistemleri kurabiliyor. Bazı alanlarda robotlar bu da standart hizmeti sağlayabiliyor. Verimlilik noktası zaten çalışanlarımıza etkin ve verimli bir alan açıp onların daha katma değerli işleri yapması noktasında bir motivasyon görüyoruz. Bu işleri hayata robota aktardığımızda motive oluyorlar. Artık biz yapmayacak mıyız? Evet, artık robotlar yapacak. Siz sadece komut gireceksiniz dediğimizde. Her sektöre uygun olması çok güzel. Yani bankacılık sektöründe hiçbir engelimiz yok bunu kullanmak için bir takım düzenlemelere rağmen. O yüzden bütün sektörler bunu çok rahatlıkla kullanabilirler. Dönemsel işler bizim için kritik. Çünkü bankacılıkta bazı dönemsel işler olabiliyor. Bir aylık bir proje geliyor mesela. Bunu bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde yapın şeklinde. Biz bu projeyi işte kredilerle oturuyoruz, pazarlama ekipleriyle oturuyoruz. Diyoruz ki bunun sistemini yaptırsak 3 ay sürer yazılım geliştirmesini. Robot mimarları yapar mı? Elbette yapar. 15 günde bütün çalışmayı çıkartıp projeyi gerçekleştirebiliyoruz ve karlılığa da aslında etki ettiğini de kazanım olarak gördük. Çalışan elde tutma oranı tabii ki, yani kim istemez ki operasyonel işlerin çok az olduğu yerde kendimi ortaya koyabileceğim, inovatif davranışlar sergileyebileceğim, yeni şeyler anlatabileceğim konular olsun. O yüzden çalışanları elde tutma noktasında da büyük bir motivasyon kaynağı oldu diyebiliriz, oluyor diyebiliriz kurumlarda. Vakıf katılımda RPA ve bize kazandırdıkları, biz bugün tabii ki ben şimdi insan kaynakları alanında bunu anlatıyorum çünkü süreç ekipleri insan kaynaklarının altında konumlanmış durumda burada. Birçok kurumda süreç ekipleri insan kaynaklarının dışında konumlanmış olabilir ama birazdan insan kaynakları alanında neler yapabildik bundan bahsedeceğim. Biz nerelerde kullanıyoruz? Muhasebe, pazarlama, tahsis, yani her alanda bütün operasyonel süreçlerin olduğu alanda biz RPA'yı kullanabiliyoruz. Peki bu süreç nasıl başladı? 2019 yılında RPA teknolojisi kullanımı kurumumuzda biz başlattık. İlk başlattığımızda 2 tane robotumuz vardı. Dedik ki acaba biz bu robotları çalıştırabilir miyiz? İnsanlar ne kadar hevesli olur? Yani şu anda ekibimizde 4 tane mühendis arkadaşımız var süreç yönetiminde. 4 kişiyle tüm bankanın robotik süreçleri olmaz. Yani biz bunu nasıl canlandırırız? Ki 7 robota çıkmasının sebebi odur projeyi canlandırmanın, insanları dijitale yönlendirmenin. Farklı departmanlardan kişiler bulalım dedik. Şimdi bu robotun adına bir kere Hirobot dedik, markalaştırdık. Bu marka da tutundu. Ve sonra dedik ki her birimden, şubelerden de hatta bir grup oluşturalım, havuz oluşturalım. Bunlar bizim robot mimarımız olsun.
Adına robot mimarı dedik. İnsanların çok çok hoşuna gitti. Ve 28 kişi gönüllü de oldular ve biz de seçtik aslında. Ne kadar çok dijitale yatkınlar, ne kadar analitik becerileri yüksek, ne kadar hevesliler, gönüllüler bu işte. Ben açıkçası bunu artık şey diye söylüyorum. Robot mimarları diye bir meslek var vakıf katılımının içerisinde. O yüzden insanların hevesle katılmak istediği gruplardan biri. İnşallah her yılda devam ediyor olacak. Farklı departmanlardan oluşmasının en büyük artısı bütün disiplinlerden bize işler gelebiliyor bu anlamda. Ve aslında süreçlerin de entegrasyonu anlamında da bir bütünlük sağlıyor diyebiliriz. Ne kazandık? Yılda 68.300 saat kazanım elde ettik ve 44 tane süreç, işlem aslında robot tarafından yapılıyor bankada şu an. 2019'dan bu yana ve her geçen gün artıyor bunlar. Bizi sevindirici bir haber de RPA başarı hikayemiz 2020'de UiPath Global'de yayınlandı. Bu yayın Türkiye'den banka üzerindeki ilk çalışma olarak da yer aldı. Bu da bizim için gurur verici diyebilirim. Ben biraz daha ilginizi çekecek aslında insan kaynaklarında bugün süreç ya da RPA kullanımı sizin yönetiminizde ya da farklı disiplinlerin yönetiminde olabilir. Ama önemli olan bizler oralardan ne kadar bunu talep ediyoruz. İnsan kaynakları alanında hangi alanlarda yaptığımızda başarı sağladık? Bundan bahsedeyim. İnsan kaynaklarında spesifik 4 tanesinden bahsedeceğim. SGK e-vizite işlemleri. Bu aslına bakarsanız e-vizite işlemleri bizim için ayda bir kişinin 2 gününü alan bir işlemdi. Şu anda robot bunu 3 saatte yapıyor. Çünkü her lokasyondaki SGK şifrelerinin farklı olması, oraya girip raporları kontrol etmesi, sonra bir de bizim kendi kurumsal kaynak planlamamızla örtüşüyor mu diye bakması oldukça vakit alıyordu çalışan arkadaşımız için. Artık robot bunu hatasız bir şekilde defalarca yaptı, yapmaya da devam ediyor. Böyle bir yükten bizi kurtardı sağ olsun bir robotumuz. CV inceleme ve bankacılık sistemiyle entegrasyon çok çok kıymetliydi. Burada yine biz büyük bir projeye, MT projesini gerçekleştirdik ilk defa geçtiğimiz yıllarda. Ve MT projesinde çok fazla başvuru, 13.000 kadar başvuru vardı. Ve bu başvuruların tabii ki bir takım kariyer sitelerinde hepimizin çalıştığı gibi oralardan başvuruların bize gelmesi ama bizim sistemimizde de entegrasyonu tabii ki önemliydi. Biz robota bunu tanımlattık. Bizim kadrajımıza girmesi gereken CV'leri robot inceleyip bir takım onayları da adaylardan alarak aslında adaylara da e-posta göndererek bize bu süreçte çok çok yardımcı oldu ki bizim işe alım ve kariyer ekibimizdeki arkadaşlarımızı ciddi bir operasyondan Bu süreçte, böyle yoğun bir süreçte kurtarmış oldu. Yemek kartı bakiye hesaplamasını çeşitli sistemlerden toparlayıp bakiyeyi hesaplayıp kullandığınız firmaya, bu firmayla entegre bir şekilde çalışabiliyor. Artık kişinin yaptığını robot yapıyor. Eminim yazılım süreçlerinizde yine bunları geliştirmişsinizdir ama biz bugün 5 yıllık banka olduğumuz için birçok alanda hem yazılım geliştirmeye çok fazla yükleniyoruz hem robotlara çok fazla yükleniyoruz. O anlamda bizim için çok daha anlamlı oldu. Çalışan ve iş ortağı verilerinin işlenmesi, insanlar işe başladığında herhangi bir şirkette ortak olmaması gerekiyor. Bunu girişte zaten kontrol ediyoruz ama daha sonradan olabiliyor, haberimiz olmayabilir gibi bir takım kontrolleri yapmak için de o ilgili Ticaret Bakanlığı sitesine girip bütün çalışanların 6 ayda bir rutin denetim mekanizması için kontrolünü yapıyor. Yani normalde bunu bir kişi yapıyordu. Artık bir kişi bunu 2-3 gününü ayırmıyor. Robotlar bunu yapabiliyor. Daha yazılımına başladığımız terfi gibi birçok alanda, yetenek yönetimi gibi birçok alanda da süreçlerimiz başladı. 15-20 günlük yazılımlarla hayata geçirebiliyoruz. Vakıf katılımda bize kazandırdıkları demeyeyim, sonuçları desem daha şık olacak galiba. Günün sonunda da bize Best Information Technology kategorisinden tutun da IT Governance kategorisine kadar bu proje ödül kazandırdı. Bu da bizim için motivasyon kaynağı diyebilirim. Gelecek İK hedeflerimizde çalışma arkadaşlarımızı RPA ile birlikte daha çok dijitale yönlendirmek ve bu yetenekteki arkadaşlarımızı daha fazla birimlere istihdam etme, birimlerdeki robot mimarları sayısını arttırma, her yıl 20 kişiyi bünyemize katma gibi bir hedefimiz var. Her yılın yeni mimarları şeklinde ve kendi robotlarını yazmaları. Şimdi en güzeli şu olacak, robot mimarlarımız farklı iş biriminde ama yazılım eğitimleri de almaya başladılar. Artık bütün yazılımları kendi iş birimlerinde yapıp aslında bir IT'ci gibi çalışıp süreçlerini hızlıca dijitalleşerek yönetebilecekleri bir alana kaydılar. İK'da denedik. Tüm işlemi kendi yazılımını yaptı arkadaşımız mesela. Süreci tamamen uçtan uca kendi şekillendirdi. Çok da faydasını gördük. Ve günün sonunda da aslında operasyonel süreçleri minimum seviyeye indirerek katma değerli işleri maksimum seviyeye çıkararak çalışan bağlılığını, motivasyonu ve memnuniyetini sağlamak için tüm bunları yapmak istiyoruz. Daha da yapmaya devam edeceğiz. Ben teşekkür etmek istiyorum. Biraz böyle hızlı hızlı anlattım ama çok kısa bir videomuz var. İzletebilirsek çok sevinirim.
Vakıf katılım demek, teknolojiyi etkin kullanmak demek. Robotlarla çalışmak demek. Sektörde iz bırakmak demek.
Vakıf katılımlı olmaksa bu misyon doğrultusunda daima yeni nesil teknolojileri iş süreçlerine entegre etmek demek. Biz daha inovatif hale gelmek için dijitalleşme yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Nasıl mı? İş süreçlerini daha etkin ve verimli bir şekilde yönetebilmek adına sanal çalışma arkadaşımız Herobot'u tasarladık. Herobot'un tüm departmanlarımızda kullanımının yaygınlaştırılması için her ekipten bir temsilcimizin katılımıyla Robot Mimarı projemizi başlattık. Bu projeyle RPA teknolojisiyle tanışan çalışma arkadaşlarımız iş süreçlerini dijitalleştirerek daha verimli hale getirdi. Gerçekleştirilen RPA Hackathon yarışmasıyla robotlara aktarılabilecek süreçleri tespit eden robot mimarlarımız ödüllendirildi. Ulusal düzeyde ödüllere layık görülen RPA Hackathon projemiz aynı zamanda UiPath Global ve Best Business Awards gibi uluslararası platformlarda da adından söz ettirdi. Bu alandaki başarımızı kanıtlar nitelikteki tüm ödüller bize daha fazla motivasyon kazandırdı. Robot mimarlarımız bugüne kadar tespit edilen tam 44 süreci robota aktardı. Böylece yılda yaklaşık 68.300 saat tasarruf sağladık. Geliştirebileceğimiz süreçleri tespit etmek ve daha fazla zaman tasarrufu sağlamak için robot mimarlarımız aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Peki sektörün geleceğini şekillendiren robot mimarlarımız ne diyor?
Yeni gelişim alanları keşfetmek ve dijital dünyanın bir parçası olmak demek.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Robot mimarı olarak kurumunuza katkı sağlamakla birlikte kendiniz için de yeni bir gelişim alanı oluşturacaksınız. Kariyerinde yeni bir sayfa açmak isteyenler, robot mimarlığı tam da size göre.
Kurumumuz ihtiyaçları doğrultusunda robotik süreç otomasyonu teknolojisini sistemimize hızlıca entegre edebilmek.
Saatlerimizi, hatta günlerimizi alan operasyonel işleri saniyeler içerisinde gerçekleştirerek hem zamandan tasarruf etmiş oluyoruz hem de operasyonel süreçlerde oluşabilecek hataları minimize etmiş oluyoruz.
Ulusal ve uluslararası alanda pek çok ödül alan Robot Mimarları Projesi'nin bir üyesi olduğum için çok mutluyum.
Gerçekleştireceğimiz projelerle daha dinamik, daha etkin ve daha teknolojik bir döneme biz hazırız. Siz de hazırsanız başlıyoruz.